Gündem özel devam ediyor. Beşiktaş Başkan Adayı Sayın Hüseyin Yücel'le birlikteyiz. Aynı zamanda mevcut başkan, bir kez daha hoş geldiniz diyelim. Soruları ilk bölümde sorduk. Futbol takımına dair çok fazla soru var. Transfer soruları var. Onları da soracağız ama sizin aktarmak istediğiniz yeni döneme dair projeleriniz var mı? Bu sürece dair çok konuşulmadı dediniz. Çünkü hep sorular futbol odaklı gidiyor.
Hı hı.
Bu noktada kendimi yeterince anlatamadım dediğiniz bir alan varsa onunla ilgili de isterseniz aktarmak istediğiniz.
Açıkçası belki yani çok fazla bir alan yok ama yani Süper App projesinden bahsedebilirim.
Evet, o proje devam edecek mi?
O proje devam edecek. O proje sanki taraftar platformu şeklinde algılanıyor ama aslında bir fintech projesi, ödeme aracı, finansal bir proje. İnsanların orada ödemelerini yapabilecekleri, alışverişlerinde kullanabilecekleri bir application.
Evet.
Bununla alakalı özel bir şirket kurduk Beşiktaş bünyesinde. Teknopark'ta, Pendik Teknopark'ta. Önümüzdeki günlerde de buraya çok ciddi yatırımcılar çekeceğiz. Normal startup mantığıyla yöneteceğiz burayı. Ve güçlü anlamda finansal destek sağlayacaktır kulübe. Keza bir Akatlar projemiz var. Nasıl Galatasaray Ali Sami Yen'e proje geliştirdi? Biz de Akatlar'da basketbol salonumuzun olduğu yerde buna benzer bir proje geliştirmek istiyoruz. Bununla alakalı devlet büyüklerimizle de görüşmelerimizi yapıyoruz. Seçildiğimiz takdirde de ilk işimiz bu projenin hayata geçmesiyle ilgili var gücümüzle çalışmak olacak.
Evet. Murat Özbostan, sizinle devam edelim.
Geçtiğimiz günlerde bir haber okudum. Rafa Silva isterseniz benimle ilgili bir tasarrufta bulunabilirsiniz diye. Böyle bir şey var mı? Bir ayrılma isteği, herhangi bir düşüncesi?
Hayır, hayır. Kesinlikle yok. Arkadaşlar görüşüyorlar zaten Rafa Silva ile. Gayet mutlu, gayet memnun İstanbul'da olmaktan. Sadece takım arkadaşları yuhalanıyor diye biraz ona kafayı takmış. Tabii o da böyle hayal etmiyordu. Yani daha iyi sonuçlar alacağımızı bekliyorduk hepimiz onun gibi. Ama süreç böyle evrilince yani moral bozukluğu var ama ayrılma, gitme vesaire öyle bir durum söz konusu değil.
Rafa Silva dışında var mı başka bir oyuncu? Ya ben bir teklif gelirse beni yollayabilirsiniz ya da ben kendim ayrılayım diyen var mı?
Keşke olsa. <laughs> Yok ama maalesef yok.
Şu an için yok.
Yok.
Erol abi, sizinle devam edelim.
Kiralık oyunculardan geri almaya düşündüğünüz var mı Sayın Başkan?
Mevcut kadroda mı?
Evet.
Yok.
Yani kirala verdikleriniz
Bitecek.
artık tamamen ilişkiniz kesildi onlarla, öyle mi?
Evet.
Peki.
Rafa Silva arkadaşlarının yuhalanmasından memnun değil dediniz.
Ya üzülüyormuş yani, memnun değilden kast.
Yani tabii doğal olarak üzülür.
Kafaya takıyor.
Normal bir süreç. O yuhalanan isimlerden birisi Masuaku'ydu. Kulübe ihtar çektiğini söylemiştiniz.
Hı hı.
O süreçte neler yaşandı? Biraz aktarır mısınız bize? Sadece onun ihtar çektiğini söylediniz.
Hı hı.
Nasıl gelişti olaylar?
Ya bir olay yok aslında. Maaşlar bir ay geç yattı.
Sadece adamın menajeri ihtar çekti. Yani yoksa bir olay yaşanmadı yani.
Direkt.
Sayın Başkanım, onun için de şöyle bir yorumda da var.
Yani hiç şey yok mu sözlü olarak, özür diliyorum. Yani ne zaman yatırılır vesaire hiçbir diyalog olmadan mı direkt?
Hayır, zaten söylüyorduk yani. Arkadaşlar bu ay yatmayacak. Önümüzdeki ay 2 aylık yatacak. İşte ayın 15'inde 20'sinde artık neyse. Zaten Feyyaz Hoca falan hep orada konuşuyorlar. İdari menajerimizle olsun, genel menajerimizle olsun. Yani, ya, ya.
Buna rağmen direkt olarak ihtar çekti. Bunu siz de daha sonra dile getirdiniz. Çok tartışılan noktalardan birisi oldu. İşte hedef mi gösterildi, ıslıklandı vesaire gibi. O gün Serdar Hoca'nın şans vermesi sizin bu açıklamanızdan sonra kendinizde biraz şey hissettiniz mi hiç? Yani ben keşke bunu söylemeseydim belki diyor muydunuz? Yoksa taraftarın da Masuaku'ya karşı gerçi biraz yine şey de vardı ama.
Diyor yani söylemem çok fazla bir şey değiştirdiğini, etki ettiğini zannetmiyorum. Zaten çok ciddi tepki vardı. Serdar Hoca kadroyu almaması lazımdı. Son 25 dakikada olsa ama alınca yani kazanabileceğimiz bir maçı belki tamamıyla konsantrasyon kaybından, bozukluğundan berabere tamamladık diyebilirim açıkça.
Evet, Murat Özbostan araya girdim. Siz
Diyor sen sordun zaten Masuaku ile.
aynı Masuaku konusunu soracaktınız.
Yani tabii burada şöyle yorumlar da yapılıyor. Yani oyun başka diğer kulüplerde de yani Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon'da da ücretini alamayınca kulübe ihtar çeken oyuncular da aynı şekilde oluyor. Yani genele baktığımızda bir yıllık süreçte Masuaku dışında bir sıkıntı yaşadınız mı oyuncularla ilgili, ihtarla ilgili?
Hayır, hiç. Bizim ödemelerimiz hep günü gününe gitti zaten. Prim ödemeleri dahi. Fenerbahçe maçını kazandılar. Primlerini ertesi gün aldılar. Diğer spor kulüplerinde görüyoruz. 3 ay, 4 ay bekletiyorlar bu primleri.
Fenerbahçe'yi yenen Beşiktaş nasıl oldu? Adana Demir deplasmanında takıldı. Bu çok konuştuğumuz şeylerden birisi. Siz maçtan, derbiden önce testlere gittiniz, bir çıkarma yaptınız. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci? Aynı takım çok kısa süre içerisinde 180 derece farklı performans.
Hı hı. Mücadele etmediler. Sanki maç seçmiş gibi bir oyun sergilediler. Yani bunun açıklanacak hiçbir tarafı yok. Hepimiz maçı izledik. Adana Demirspor maçı sonuna kadar hak ederek bir galibiyet aldı. Beşiktaş çünkü hiç top oynamadı. Sahada yoktu. Yani bunun çok da değerlendirilecek bir tarafı yok. Yani belli.
Evet. Gökhan abi.
Şöyle Sayın Başkan. Beşiktaş futbol takımına şimdi önünde Avrupa'da zor maçlar var. Avrupa'da devam etmesi için Bilbao maçı ve Twente maçı yanılmıyorsam.
Evet.
Ondan sonra ligde devam eden bir Beşiktaş. Bu hedefler ne olacak başkan? Yani nerede görüyorsunuz? Yapacağınız transfer ona göre diyelim seçildi. Ocağın 15'inden sonra transfer başlıyor. O transferlerde sonra İşte gelen hocayla veya şu andaki ekiple konuşup transferleri, gidecekleri yollayıp ne bileyim gelecekleri geldikten sonra Avrupa'da devam eder mi? Ne bileyim ligde istediği hedef şu anda tabii ki ilk iki zor duruyor ama üçüncü olarak bitirme gibi. Siz nerede görüyorsunuz?
Ziraat Türkiye Kupası var. Ekstra son şampiyon.
Türkiye Kupası.
Beşiktaş takımı aslında o kadar kötü bir takım değil. Takımın içerisinde çok kaliteli ayaklar da var. Mücadele eden oyuncularımız da var. Ama Beşiktaş takımı eksik. Eksik bölgeleri var. Yani belki kanatlara takviye yapıldıktan sonra Rafa'nın da Ciro'nun da performansı bir o kadar daha artacak. O yüzden eğer Ocak ayında düşlediklerimizi gerçekleştirebilirsek bence sonuna kadar mücadele eden, sonuna kadar giden, yani üçüncülük, ikincilik neden olmasın? UEFA Kupası da keza yine aynı şekilde gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Ama tabii iki tane kritik maçımız var. O maçların tarihlerinden emin değilim ama transfer sezonundan sonra mı önce mi acaba?
22 Ocak Atletik Bilbao, 30 Ocak Twente Beşiktaş.
Ha.
O maçlara diyorsanız.
Sonra.
Evet.
Yani iki tane birbirinden zor maç.
Evet.
Transferleri kullanamayacaksınız zaten. Çünkü
Sürpriz bir transfer olabilir mi? Bir yıldız, belki bir yıldız transferi yapıp böyle camiada hani programın başında dediniz ya bir umutsuzluk var.
Sürpriz transfer
Ya bir şey var, taraftarın bir hayal kırıklığı var. En kötüsü de umutsuzluğu dediniz. Yani hem böyle umutları, heyecanı biraz arttırmak için yeni bir teknik adam, yeni oyuncular ve sürpriz bir yıldız transferi olabilir mi?
Ocak ayında olursa hakikaten çok sürpriz olur. Çünkü Ocak ayında çıkacak sürpriz transferler genelde sıkıntılı, sorunlu oyuncular oluyor. Ama Mayıs ayında Rafa gibi oyuncuların listesini çıkartıyoruz. Bonservisini eline almış. 27-28 yaşlarında ciddi oyuncular var. Bunlarla direkt ilgileneceğiz. Ama dediğim gibi Ocak ayında ya çok zor bu sürpriz transfer iş. Ama yaz transfer döneminde yapacağız. Yani sadece şu algı oluşmasın. 22-23 yaşındaki gençlere gideceğiz. Tüm takımı onlardan doldurmayacağız. Takımın yine bir ana bir iskeleti olacak. Tecrübeli isimler de olacak. Yanlarına da monte ettiğimiz genç oyuncularımız olacak.
Şimdi dün sponsorlukla ilgili açıklamayı yaptığınızda orada ifadeleriniz var. Müsaadenizle onu hatırlatayım. O konuya dair bir sorum olacak. Birlik beraberliğimize artık kavuşalım. Televizyona her çıkan yatak odamızı anlatıyor. Kol kırılır, yen içinde kalır anlayışı hiç yok. Diğer renkli camialarda bilet skandalından tutun da yasa dışı bahse kadar bin bir türlü olay oluyor. Kimsenin çıtı çıkmıyor. Kendi aralarında hallediyorlar. Bizde en ufacık olay olsa hemen televizyona koşuyorlar.